Yer Doktor Fazıl Küçük Stadı, Tremeşeli Holding Dumlupınar Karşıyaka maçı Abdullah Genç yönetiyor. Şahin Coşkun, Buse Barkara yardımcıları. Siyah formayla Karşıyaka'yı, sarı kırmızılı formayla Tremeşeli Holding Dumlupınar'ı izliyorsunuz. Ceza sahası içi bu vuruşta kalesinde başarılı Alihan Doğan. Kande'ye izin vermedi. Kande pozisyondan sonuç alamıyor. İkili mücadele, çalan düdük var. Mert Güçlü Can yerde kaldı. Free kick. Free kick'ten sonuç alamadı ev sahibi takım atağın gelişiminde. Serbest vuruş. Sarı kartların çok olduğu bir mücadele izledik. Ceza sahası içi ve skor 1-0. 28. dakika Hikmet Çelikel. Hikmet topu ağlarla buluşturuyor. Atağın gelişiminde pozisyonu sürükleyen Mert Güçlücan. Günün başarılı ismiydi Mert. Orta ceza sahası içerisine kafa vuruşu Taceddin Köse'den. Bir kez daha bu kafadan sonuç gelmiyor ama ceza sahasında bir penaltı beklentisi var. Kande derinlemesine gönderiyor. Kaleci dönen top ve gol. Alihan Doğan uzaklaştırmak isterken Taceddin Köse topu ağlarla buluşturuyor. Köse'nin golü 1-1. Dakika 40. İlk yarıda son 5 dakikaya girerken 1-1'in sevincini yaşıyor Karşıyaka. Ama bu sevinç sadece 4 dakika sürüyor. Kaptırılan top Osman Şanverdi. Mükemmel verkaç serisi ve klas bir gol. Hikmet Çelikel kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Dakika 44. Golün oluşumu çok güzel. Hikmet böyle buluşuyor. Kaleciyi avlıyor. Erencan Caner çaresiz. Skor 2-1. Sert vuruş. Görüntüler ikinci yarıdan. Alihan Doğan gole izin vermedi. Yine bir hücum, yeni bir hücum. Etkili bir hücum. Kaleye sert vuruş. Alihan Doğan'ın kalesindeki tehlike, sonuç yok. Furkan Doğan. Sert müdahale, sarı kart. Tartışmaya açık pozisyonlardan biri. Kenar yönetim dördüncü hakemle de tartıştı bu pozisyonda. Orta içeriye bayrak kalktı, offside.
Topsuz alanda bir faul. Hakem hemen oyunu durduruyor. Muhammed Ali Uçar sakatlık yaşadı. Sağlık durumu iyi. Sıkıntı yok. Bu pozisyonda bir sarı kart Ogbe'ye. Özellikle bu pozisyonu ekranlara taşıdık. Çünkü Ogbe'nin burada sarı kart gördüğü pozisyonun devamı var. Ondan sonra sizle paylaşacağım dediğim anda bu karambol golü getiriyor. Mert Büyükkal 68. dakika. Skor 3-1 oluyor Mert'le. Mert Büyükkal'ın golü. Kale içindeki kalabalık golü engelleyemedi. İşte az önce sarı kart demiştim Ogbe'ye. Burada ise maçın hakemi oyunu durdurdu. Ogbe sarı kart bekledi herkes ama devam dedi hakem. Kaleye uzaktan sert vuruş, mükemmel bir gol. Mert Güçlücan günün başarılı ismi, 4-1. Mert yaklaşık 30 metreden nefis bir gol atıyor. Kaleci ters ayakta yakalanıyor Eren Can Caner. Yine Mert, yine bakıyor, yine vuruyor, yine atıyor, yine çok klas atıyor. Mert'in ikinci golü, takımının 5. golü. Mert Güçlücan topun altına giriyor, ölü yaprak vuruşu. Çok klas. Ceza sahasında oyuna sonradan giren Ceylan Taner'i penaltı bekledi, top kaleci Ali Doğan'da kaldı. Berk'le başlayan atak. Bu sert vuruş direkte patlıyor. Ceza. İlerleyen dakikalar başka gol getirmiyor ve Tremeşeli Holding Dumlupınar Karşıyaka'yı 5-1 mağlup edip 3 puanın sahibi oluyorken aynı zamanda rahatlıyor.